Clash of Clans oynuyoruz. Farkındayım, bayağı level yükselttim. Ee, şey bugün yani sonunda bir milyon T L yapmayı başardım. Vallahi sonunda. Şuna verdim direkt. yedinci level yapacağım bakalım, inşallah güzel bir şekilde olur. Şu, bunu da şey yapacağım ya. Bunu arttırıyorum level. Şuna şimdi para kasmaya çalışıyorum. Yavru ejderi alacağım şundan. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben neden hiç bunu kullanmıyorum? Daha bugün yaptım. Çok güçlü sayılmaz ya. Çok kötü değil. Ya bak şuna bak. Şuna çok güzel. Çok mantıklı. Bir savaşa verem. Tabii çok iyi bir şekilde oynayamıyorum. Yani öyle çok iyi değilim. Aha. Aha sana desteleri var. Şimdi bak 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 şimdi ya bak şimdi bu fırsatı kaçırmak olmaz. Şurada birazcık şuradan sallayacağım, iki tane sallayacağım hemen. Şuna ya da hepsini sal direkt. Şunların hepsini şuna hemen bir öldürüversin. Lan devimin bir tanesi gitti. Abi var ya çok kötü oldu ya. Ben çok bir şey yapamayacağım. Bayasını yok ettim yani göğünün değil mi? Çok eziyim. Çok eziyim abi. Vallahi çok eziyim. Adam bakalım yenecek. Adam var ya yenecek beni. Doğru yendi. on beş farkla yendi. Bir tane daha atam. Yok şöyle güzelce. Ya hiç salaklık yapmıyor var ya. Adamlar bu sıra hiç salaklık yapmıyor. Aha şimdi aha geberdi şimdi bunlar. Hadi çok kötü olacak var ya bunlar için. Oğlum lan duvarlara saldırmayın, birazcık şunlara saldırın. Ya abi çok korkuyorum, yine yenileceğim var ya. Şuraya bir tane koyuvereceğim. Şuradan vur ver. Oha! Ya hayır ya, şuradan vur vur Allah aşkına vursun şuradan. <laughs> Ho çok güzel. <laughs> Belediye binasını alacağım adamın. <laughs> Çok güzel. Yandan şerefsizlik yapıyoruz. Çok güzel olacak, hadi bakalım. Çok güzel. Aldık adamın belediye binasını. <laughs> Çok güzel bir şekilde aldık. Adam ben şu anda hayatta yenemeyecek bence. Bir bakıyoruz adam zaten üç kazanmış. Çok güzel hocam. Aha kazandık, çok güzel. Sıfır yıldız almış deli. Ha bir de. Aha yetiyor vallahi yetiyor. <laughs> Hayır ya. Pere vermeyeceğim, pere vermeyeceğim. Tam perem yok. Ha, bu ne lan? Oo çok kötü. Tamam, ben yarın e, bunun işini halledeceğim. Halledeceğim ben yani ben bunu kısacası çok güzel bir şekilde. Zaten bir gün yirmi saat. İki gün geçecek lan resmen. Tövbe. Tövbe tövbe. Bu ne lan? Ha oğlum uğraşmıyorum zaten, hiç uğraşmıyorum. Çok saçma. Ay. E, eğitim, e, eğitim alıştırma yapalım da. İlk yerden başlayacağım bakalım. Ben bok gibi oynayacağım var ya. Alıştırmada bile. Lan oğlum ona saldırmayacağınız salaklar. O sırada şuradan salacağım şunları. Çok güzel. <laughs> Alıyoruz yanlarından şöyle güzelce. Devlere saldırıyorlar onlar. Salak köylüler devrelere saldırıyor. Devlere saldırıyor. Hayır! Ölme, öldürmeyin devimi. <laughs> Öldürmeyin. Devler de çok salak var ya. Ama abi alıştırmalarda çok zor veriyorlar ya. Çok zor çıkartıyorlar ya. Aslında çok kolay, ben yapamıyorum. Hangisi daha önce ölecek şimdi var ya. Direkt ölecek. Öldü. Kaç. Ben, ben tekrar oynayacağım. Lan. Ya abi yine olmasın. Yine aynısı olmasın ya. Çok güzel oldu.
Salaklar goblinlere saldırıyorlar. Şurada biz de şunları alıvereceğiz. Alıverim. Aha çok güzel. Şu var ya, şunu alalım. Aynen al, alacağız onu var ya, tam olacak. Şu havanı bir alamadık vallahi, çok güzel olacak alırsak. Oğlum alıverin lan şu havanı artık. Çok salak bunlar. Tek yediniz oğlum zaten goblinler, kaçın gidin. O hala altın derdindeler salaklar. Öldür şunu helal. Hadi. Arkada bir tane kaldı zaten. Öldü o da. Çok salak. Abi bir tanecik kaldı ama ya. Üf. Onu da öldüremedin. Eve dön. Sinirim bozuldu. Bir tane yıldız bile kazanamadım. O kadar noobum ya. Çok noobum. Aa. Evet. Evet. Şimdi çok güzel bir şekilde şunu level hayatta arttırmayacağım ama alacağım yani. Yavru ejderimi alacağım çok güzel bir şekilde. Aha çok salak bu adam. Aha bak işte, bak bu adam sen çok salakmış. Malmış, aptalmış. Çok güzel. O sırada şunu alam da bir rahatlayacağım var ya, onu alayım da çok rahatlayacağım. Şey direkt okçu kulesine dalacağım. Dalam da okçu kulesine alam, e, rahatlayacağım birazcık şöyle güzelce. İnşallah daha şu yerden dalarlar. Tıkladım da belli olmuyor ki. Ya Tesla'nın vuramadığı e, yerden e, belediye binasına saldır. Çok güzel. One late later. Later. iki bin yıl geçti hala öldüremedi. Oğlum hadi lan öldür artık lan harbi cidden. Çok ciddiyim, öldür artık hadi şunu. Hadi. Helal. Gençleştim resmen, bu kadar olamaz. Bu adam var ya çok salakmış. Ee, ne deniyor? Kampların toplanma yerlerini kenarları koyacak aslında. Var ya bu adam var ya Barbar heykelini hayatta şey yapan yıkamaz. Ben Barbar heykelini yıkardım ya, yıkmadım. Başka şeyler aldım onun yerine.
Aha çok güzel, iki yıldız oldu. <laughs> Tesla inşallah öldüremez. Tesla'nın iki canı vardır da Tesla'ya dalarım direkt. Oha Tesla oradan da vuramıyor, çok güzel. üç yıldız alır mıyız be? Hadi inşallah alırız üç yıldız. Ben bir tane arkadaşım var. Bu şey minyonları çok seviyor. O kadar çok seviyor ki. Yani diyecek şey bulamadım. Çok güzel. Aldım zaten adamı da çok rahat bir şekilde. Oradan vurur artık. Salak öldürsene. Çok salak. Allah rahmet eylesin. Çok keriz adam. Kazandım, çok rahat bir şekilde kazandım zaten. Oo çok güzel. Tahmin ediyorum bence şey olur ya. Ben bunu şimdi bir tane daha arttırdım diyelim. Şimdi bir kere daha arttırabilirim herhalde. yedinci level yapabilir miyim bunu? Yok hayır yapılmıyor. Aynen yedinci level yapamıyorum. Son level, oha bu çok iyi. Uçan şey. Pekka çok daha iyi ama. <laughs> Çok güzel. Lan param gitti. Yok. Korktum gitti zannettim paradan. Peredo. Ga ga ganimet verin lan bana. Neyse ben kupa kasacağım. Çalış. Ay çok güzel. Oğlum Tesla'ya saldırın. Tesla. Ya okçular çok keriz adamsınız ya. Allah rahmet eylemesin size. Kerizler. Yenildik yenildik bırak. En azından şu Tesla'yı alalım. Onu da beceremedik diyecektim var ya. Çok salak. Adam net beni alacak var ya, çok istiyorum. Oha lan. Adam aldı beni, çok ciddiyim ama. Çok ciddiyim ama. Bir dakika lan, bu nereye koruyor oğlum, bu ne lan? Şuracık kenara doğru getireceğim adamı zaten. Aldı adam beni. Bırak vazgeç adamı. Oğlum bu ne lan? Şunu birazcık şuraya doğru alacağım. Ben biliyorum yenildim. <laughs> Şunu şuraya alacağım şöyle de güzelce. Heh, çok güzel. Onu koruyayım vallahi ya.
Çok güzel oldu artık. Ha. Mükemmel. Mükemmel. Hmm, mükemmel. Seni dışarı atacağım. Gelirse. Altının ta tepesine atacağım. Kara yapacağım burayı da. Biliyorum adam zaten iki yıldız aldı. Onu da nasıl becerdiyse zaten. Tövbe tövbe. Ne? Ona oha. Ne yapıyor? Alkış yapıyor. Tövbe tövbe. Pislik. Allah aşkına. Çok salak diyeceğim, hadi öldür şu Tesla'ya saldırın. Çok güzel hadi. Saldır şu Tesla'ya. Saldır Tesla'ya. Helal olsun. Helal olsun helal. Ya bir güç şey olsaymış ya böyle. İnşallah çok iyi uzanamaz da şu belediye binasını alırlar. Hadi alırsınız lan. Çüş tek attı zaten. Neyin kafasını yaşıyorsun? Yenildim abi, çok rahat yenildim. Ya bu ne abi? Bana ne ama ya? Bana ne ya? Bana ne? <laughs> Çok güzel oldu. Oha sana bak. Ama saldıracağız böyle böyle sana saldıracağım. Şu var ya o, o, o gitti zaten. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ya oha ama artık abicim ya. Neyse aldık galiba belediye binasına. İnşallah alacağız. Aynen aldık aldık. Çok rahat aldık. Belediye binasını aldık. Çok güzel. Adam çok keriz adammış. Çok salak adammış. Allah rahmet eylesin. Çok şey yendik. Evet arkadaşlar, e, ya minik böyle savaşlar yaptık böyle. Köy, köylerimi gösterdim, iki köylerimi de. Yani yarın olabilir mi bilmiyorum ama yedinci level olacak. Bu da bu sekizinci level olacak. Yani yine yarın çeker miyim bilmiyorum ama çekebileceğimi çok iyi düşünmüyorum da çekerim yine. Bu ara var ya oynamayalı bayağı bir ağaç çıkmış lan. Bunlarını var ya ben şu lav şey gibi yapmıştım. Bir dakika lan, dükkanda değil. Ne? Ha, aynen bu. Böyle lav şey gibi yaptım. Hiçbir şey çıkmadı. Çok ciddiyim. Eski koyu bok gibi bak şimdi. Tasarımı etkin olarak düzenleyemiyorum.
Tasarımı düzenle. Sıra seç. Sıra seç. Kaldır. Ha, tasarımı düzenle diyor. Oğlum bu ne lan, bok gibi. Allah belamı versin. Var ya, bok gibi şey yapmışım. Yemin ediyorum bok gibi ya. Şöyle yapıvereceğim. Şununla değil zaten. Bok gibi köy adı üstünde. Ama hayatta alamazlar var ya, çok zor alacaklardır. Güzel köy yine lan. Güzel köy lan. Yani, yani böyle iptal edin lan. Hadi güzel köy ya. Birazcık bana şey ver böyle. E, ne bileyim ne deniyor ona bilmiyorum. Şuna şunu değiştireceğim. Yerine. Oğlum bu ne lan? Cidden bu ne? Kaldır. Kaldır. Heh. Çok güzel. Çok güzel. Heh. Şunu yapıvereceğim hızlıca. Çok güzel oldu. Ya ben de uzmanıyım ya. De uzmanıyım. Çok güzel yapıyorum ben her şeyi. Bir de var ya, ben bunu hayatta oraya alamam. Alamayacağım. Şuraya. Evet, bugün bok gibi bir tasarımla karşılaştırdım size. Ve bu tasarım bana ait. Cidden çok çok kötü abicim. E, eski köyüm var ya, çok kötüymüş. Vallahi çok kötüymüş. Bu nereye koyacağım? Bu nereye koyacağım? Geleceğim bunu buraya koyacağım. Şuraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Buraya. Çok güzel. Ben şuraya koyacağım. Gelenleri de öldüreceğim. Böyle birazcık şöyle kaydet, tamam, çok güzel. Etkin olarak ayarla. Ne oğlum, çok güzel koy lan, yine güzel güzel lan. Ana güzel yine. He bu arada bitmiş lan, bir tane savaş yok, bitmemiş. Çok az kalmış. Goblin yerinde yapacağım bu arada savaşımı lan. Bir dakika. Şimşek, şişme kalemi. Ben de şimşek kale zannettim. Ana lan, çok salakmış.
Tamam, çok rahat alacağım ben bunları. Benim sadece şey almam lazım. Aa, okçu kulelerini alma, almalıyım. Çok güzel rahat bir şekilde. Bu arada testi çıkacak gibi geliyor. Çok gibi ben öyle. Geliyor valla, testi çıkacak gibi geliyor. Çok rahat bir şekilde. Çok güzel. Alacağım ben, alacağım, aldım. Alacağım abi, çok rahat aldım ben. Aldım aldım. Lan ölmeyin oğlum. Aha öldü bir tane daha devim. O üç tane öldü. Çok güzel bir şekilde alacağız. Bir tane yıldız kazandık zaten. Bunlar direkt belediye binasına koşuyor. Şefimiz öyle istiyor. Öyle yapacağım. Siz alın salaklar. Anca o kadar para kazanırsınız. Ben kulübelerini yok ediyorum. Şef bana daha fazla. Yürü gidin lan balonlar. Oh çok güzel. Oh paralara bakın, pereler. Patlayacaklar. Yarı canı gitti zaten. Devlere borçluyuz bu işi. Şaka lan. Balonlara da çok. Duvarları yıkıverin lan. Bak işte. Çok güzel oldu. Altınımızı alacağız. Şuraya bakın şimdi. Altın kısmına bakacağınız. İşmagale yazan yere. Direkt sıfırlanacak o. Çok ciddi. Çok güzel. Mama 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 nene. İkisi de şey değil mi? Lan. Ana. Üreten bari. Lan oğlum üç tane üç tane kullanılıyor. Doğru. Doğru be. Ana. Ben bir şey yapacağım şuradan. Şunu yapacağım. Goblinleri istemiyorum. Direkt bitirecek çünkü goblinler bütün parayı direkt bitirecek. üç tane şundan. on dokuz tane şundan. on sekiz oldu. Oğlum on dokuz olması lazım. Çok saçma. Bunu mu vereceğim? Neyse. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ay, köyümü tanıtma gibi bir şey oldu bu. Aynen. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yine e, yarın da getirebilirim video. Köyümü tanıtma videosu. Görüşmek üzere. Bay bay.